Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomuzda Lexus C T iki yüz H Executive fiyatlarına göz atacağız. Arkadaşlar, videolarımı izliyorsunuz fakat abone olmayı unutuyorsunuz. Kanalıma abone olmak ücretsizdir. Abone olursanız sevinirim. Şimdiden teşekkürler. Bu aracımız iki bin on yedi model, yetmiş dokuz bin beş yüz kilometrede hibrit otomatik vites. Aracımızın fiyatı bir milyon üç yüz yetmiş bin lira. İstanbul Eyüp Sultan Mithat Paşa mahallesinde bulunan bir araç. Araç yüz otuz altı beygir, motor hacmi net olarak bin yedi yüz doksan sekiz C C gördüğünüz gibi. Aracın videosunu izleyecek olursak aracın videosu bu şekilde. Gerçekten keskin hatlara sahip fakat o keskinlikte bir yumuşak da var. Bu da aracı gayet estetik bir hale sokuyor. Araç tutulan bir araç, bildiğiniz gibi alırken ve satarken hiçbir sıkıntı yaşamazsınız. Aracın nostaljik havası vermesi de ekstra bir artı diyebiliriz. Aracın kapı detayları da çok güzel. Aracın içerisini açtı bakın. İçerisinde de gayet geniş ve konforlu olduğunu görebiliyorsunuz. Yol bilgisayarı ortada. Vites gördüğünüz gibi hafif yukarıda, yani tam şu alanda. Aracın çakmaklı vesaire burada, diğer multimedya düğmeleri de burada. Direksiyonu gayet kaygan ve yumuşak. Burada bardak koyma detayları da mevcut. Burada da deri koltuk, koltuk ayarları vesaire de var. Burada da aracın orijinal etiketleri mevcut gördüğünüz gibi. Fotoğraflarına da göz atacak olursak araç bu şekilde, arkadan bu şekilde gözüküyor. Kadran iki yüz yirmilik. Burada hibrit yakıt tüketimine sahip olduğu için elektrik göstergeleri var. Burada kapı açma detayları ve aracın yol bilgisayarı mevcut. Burada klima detayları var. Start stop düğmesi burada. Burada da diğer düğme detaylarını görüyorsunuz. Araç gayet güzel diyebiliriz. Teknik özelliklerine göz attığımız zaman araç benzinli dört silindir, yakıt tüketimi şehir içi dört nokta yedi litre, şehirler arası dört litre. Araç yüz otuz altı beygir, sıfır yüz on nokta üç saniye, maksimum sürat yüz seksen kilometre saat. Motor hacmi net olarak bin yedi yüz doksan sekiz C C. Aracın yakıt depo hacmi kırk beş litre, aracın ağırlığı bin dört yüz on kilogram, bagaj kapasitesi ise iki yüz yetmiş beş litre ile gayet geniş diyebiliriz. Diğer bir aracımız bordo renkte, dolayısıyla bayanlara gidebilecek bir araç. Zaten Melike Hanım da araç, yani bayandan bayana gidebilir. Aracımızın fiyatı bir milyon üç yüz yirmi beş bin lira. Otomatik vites, yüz yirmi üç bin kilometrede araç gerçekten estetik duruyor. Bordo olması da ekstra estetiklik sağlamış açıkçası.
İlan detaylarını okuduğumuz zaman yakıt cimrisi Ankara şehir içi yüz kilometrede dört buçuk beş litre arası benzin tüketimi vardır. Yani neredeyse hiç yakmıyor. Takas fiyatı bir milyon dört yüz bin lira. bir nokta sekiz hibrit ve yüz kilometrede ortalama dört beş litre benzin tüketimi vardır. Tekrar yazmışlar. Lexus araç sahiplerine özel ayrıcalıklar, yol yardımı ihtiyacı olduğu zaman ulaşılması zaman alacak yerdeyseniz helikopterle servis gönderen dünyanın tek markası. Bu da manyak bir özellik gerçekten. Bulunduğunuz şehirden istediğiniz şehre yılda bir defa gidiş ve dönüş olmak üzere tır ile ücretsiz taşıma hizmeti ömür boyu. Bunu bilmiyordum gerçekten. Kafanıza takılan herhangi bir soru veya çekmemi istediğiniz araç, marka, modeller varsa yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkür ederim.